Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'tayız ama 100 kişiyle sona kalan kazanır. Bu 100 arkadaşa challenge'lar vereceğiz ve o challenge'ları tamamlayarak sona kalmaya çalışacaklar. Benim chatten verdiğim talimatları yapamayan ölecek.
Merhaba merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Şimdi bu arkadaşları şöyle bir aşağı salacağız ve chatten ne dersem onu yapacaklar. Oyun basit. Dediğim şeyleri yapmayan elenir. Tamam, herkes oyun arenasında. Şimdi basit bir şeyle başlayalım. Yani oyunun nasıl olduğunu onlara göstereyim. Bir tane toprak alalım ve şuraya biraz toprak koyalım. Bir çekilin bir dakika. İzin bir dakika. Bir dakika. Toprağın üzerine geçmeyen elenir. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Arkadaşlar evet, bu oyun basit böyle. Mesela bunda şunu eleyelim. Orada birini daha görüyorum. Eleyelim. Tamam. Evet, ilk challenge'ımızı herkes yaptı ama bir kişi hariç. Elendin. Evet, ölenler de burada izlemeye devam edebiliyor. Elendin. Şimdi topraktan çıkabilirsiniz diyelim. Herkes bir böyle bir ferahlasın artık. Sıkış tıkış olmasınlar. Tamam, çıkabilirsiniz arkadaşlar. Hareket eden ölür. Ceren. Evet, Ceren.
Bu etti bu. Ceren. Bu hareket etti.
Başka kim hareket ediyor? Başka kim? Öldür öldür. Dream hareket etmiş. Öldü. Bakalım kaç kişi elenmiş? Öyle iki challenge'da 4 kişi elendi bile. Hareket edebilirsiniz. Şu toprağı kırmak istiyorum da üzerinden bir çekilirseniz arkadaşlar lütfen çekilin, yalvarırım. Tamam, çekildiler. Pekala. Bir dakika, ben aklıma bir şey geldi. Chat'e ilk araba yazan elenir. <laughs> Evet, Keskin Zafer eleniyor. İlk yazan elenir demiştik. Tamam, güzel yemledik. Bir kişi daha elendi. Bir dahaki challenge'ımıza geçelim. Şöyle ufak bir onlara parkur yapmak istiyorum ama oraya geçmeyin. Geçmeyin arkadaşlar, geçmeyin. Parkuru bir dakika içinde yapamayan elenir. Evet, bakalım bu parkuru bir dakika içinde yapamayanlar elenecek. Bir dakika biraz az mı oldu? Tamam, 2 dakikanız var ya, şaka yaptım. Kimse yapamıyor. Onlara biraz kolaylık ekleyelim mi? Şunlara biraz kolaylık ekleyelim.
İkinci var ya, biraz zor o.
Burada bayağı bir kişi geçti. Hadi son 30, 29, 28, 27, 26, 25. Hadi arkadaşlar yaparsınız, ben güveniyorum size. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bitti. Aşağıda kalan herkes öldü. Evet, başlayalım öldürmeye. Elendin, elendin. Sen de elendin. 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 Bu da elendi. Orada burada saklanmaya çalışıyorlar. Saklanamazsınız arkadaşlar. Bir dakika, bir şey diyeceğim. Bu çocuk parkuru kazandı ama yere düştü. Sana şans veriyorum. Burası kazandın. Burası kaybettin. Bir tane tabela seç.
Adam
Tamam, kaybettin.
<laughs> Adam kendi isteğiyle kaybetti.
Lan ne yap? Biraz elenen kişi sayısı artmış mı ya burada? Yeni challenge. Zıplamayan ölür. Herkes zıplayacak şu an. Herkesin zıplaması gerekiyor.
Zıplamayan ölür.
Zıplayın. Çabuk çabuk zıplayın.
Abi bu zıplamıyor.
Zıplasana. Elendin. Adam katman kayası <laughs> olmuş. Şuna bak. Ya bu adam niye katman kayası?
<chuckles> Saklanacak adam.
Bakalım böyle zıplamayan var mı?
Adam yemin ederim hile adam. Baba adamın yeteneklerine bak. Süpermen'i iyi izle. Sadece onu izle, tamam mı?
Bir dakika bu.
Uzaktan izle onu.
<laughs> Adam hile kullanıyor. Bir de Hackers ismi.
Adam az önce uçtu, adam uçtu.
Elendin. Tamam. Evet, geriye birkaç kişi kaldı. Peki bunlara ne yapsak? Tamam buldum bunlara. Tamam, şimdi böyle bir cam platform hazırladık. Bu cam platformda rastgele bloklar sileceğiz. Rastgele bloklar silindiğinde de düşen ölür. Yeni challenge'ımız camın üzerinde olmayan ölür. Şimdi rastgele bir şekilde platformdan yavaş yavaş bloklar sileceğiz. Aşağı düşenler elenecek. Ufak bir deneme. Başladım. <laughs> Oho, evet. Rastgele bloklarda ooo 4 5. Bir dakika, bir dakika, çok fazla kişi elendi. Bir dakika, insanlar eleniyor.
Pardon zıp.
Durun arkadaşlar, dur dur, niye insanlar düşüyor. Evet, bir anda atlamayın lütfen, durun. Evet, yani bazıları bloklar değiştiğinde düştü, bazıları da lavı sevdiğinden düştü herhalde, bilmiyorum. Ama sanırım boşluklara dikkat etmeleri gerekiyor gerçekten.
Adam yüzmek istedi, atladı.
Tamam. O zaman bloklar değişiyor. Değiştirdim. Evet, bir kişi daha gidiyor. Tamam, o zaman bir kere daha değiştiriyorum blokları. Değiştirdim. Tamam, bir kere daha. Bir kişi daha gitti. Silinen blokları arttırıyorum. Değiştiriyorum. 3, 2, 1. Oo, bir dakika. Düşmediler var ya, yapıyorlar ha bu sporu. Değiştir. İki kişi daha gitti. Tamam, son bir kere daha değiştiriyorum. Kalanlar elenmedi. Bir şey diyeceğim. Son bir büyük dalga geliyor. Evet, bu sefer çok fazla blok sileceğim. Bakalım kimler kalacak, çok merak ediyorum. Geliyor, geliyor, geldi.
Ay!
Evet, son değişimde de 4 kişi eleniyor. Tamam. Aa, 5 kişi. İnsanlar kendi kendine düşüyor. Ben anlamış değilim ama. Evet, güzel, yeterince az kişi kaldı. Burada da izleyenleri görüyorsunuz. Merhaba, ne yapıyorsunuz? Tamam, ölenlerden birini alacağız, tamam mı?
Hadi lan oyunu alalım lan.
O ölenlerden bir kişiyi oyuna alacağız. 1 ve 10 arasında sayı tuttum. Ölenlerden ilk bilen gelir. Sayımız 7 olsun. Tamam, sayımız 7, hadi açıyorum, açtım.
O!
7 yazan VR0. Tekrardan oyuna hoş geldin VR0. Sanırım boş bulduk demek.
Hoş.
Şimdi böyle bir yer ayarladık. Bu camı kaldırdığımızda bu arkadaşların bir yer seçmelerini isteyeceğiz. Kırmızıya geçenler ölecek, yeşile geçenler geri kalacak. Şimdi bu camı kaldırıyorum. Açıyorum önlerini. Açtım.
Kırmızıya gitti. <chuckles>
Bakalım burada bir herkes yeşilde. Burada da <laughs> bir kişi elendi. Üzgün. Burada kırmızıyı seçip elenen bir kişi oluyor. Geçmiş olsun. Hayır, öldün. Elendin. Evet, son kalan 5 kişi.
Ne yapalım biliyorsun? Buzdan yol yapalım. Tekneleri sürsünler, orada yarışsınlar. Rally.
Mantıklı. Evet, bir dahaki oyunumuz bot yarışı. Buz yarışına hazırlanın. 3, 2, 1. Bakalım son giden kim olacak? Basın gaza, basın gaza, basın gaza. Ve elma eleniyor. Elma son giden kişi olup eleniyor.
Elma.
Geçmiş olsun. Son kalan 4 kişi, oyun heyecanlaşıyor.
Bana bir şey oldu.
Sana ne oldu?
Yardım et!
<laughs> Sana ne oldu? <laughs> Adamlar hala tekne sürmeye devam ediyor. Bir dakika, onlar için çok güzel bir oyun buldum. Vagon kapmaca hiç duymuş muydunuz? Evet, bu sefer de basit bir vagon kapmaca oyunu. Vagon kapmaca. Vagonların dışında kalan kaybeder. Yani elenir. Şöyle 3 tane vagon koyuyorum. Bu vagonları oturamayan kaybedecek. Kapıları açalım. Sanırım. Bir dakika, hile yapıyor. Tavsiye etmiyoruz öyle şeyler. Tamam, kaybetti, elendi. <laughs> Adamın vagonunu kırıp geri koyup oturdu ya. Son 3 kişi. O zaman son final oyununa geçiyoruz. Bu oyun her şeyi belirleyecek. Kaybeden, kaybeden, kazanan. Oyun bu kadar basit. Seçin. 5, 4, 3, 2. Ya bu arkası... Tamam, ufak bir yanlış anlaşılma oldu. Ben tekrar koyuyorum. Kaybeden, kazanan, kaybeden. Seçin hadi, seçin. Evet, yarışmanın sonucu belli oldu. Kazanan kişi kim oluyor? Tebrikler, sen kazandın. Patados oyunun kazananı oluyor. Bunlar senin. Arkadaşlar, sona kalan kazanırı Patados adlı arkadaş oluyor. Kendisini tebrik ediyoruz. O zaman hızlı bir ikinci round olacak ama bu aslında ana oyun değil. İkinci round olacak. İkinci rounda geçelim. Evet, ikinci round için hazırız. Bu sefer hızlı bir round olacak. Sadece platform, yani cam oyunu olacak. Kural basit. Yine bloklar silinecek. Siz de düşünmeyeceksiniz. İkinci round başlıyor. Hazır mısınız? Şimdi bakın.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Evet, hızlı silinme roundunda kalan arkadaşlar bunlar. Şimdi ise biraz blok silinmesini arttıralım. Biraz fazla blok silinsin bakalım. 3'ten geriye saysanıza.
3, 2, 1, zoom.
Oho, 4 kişi uçuyor. Aramızdan 4 kişi ayrılıyor. Bir daha 3'ten geriye sayın.
3, 2, 1, zunk.
2 kişi daha gitti. Geçmiş olsun diliyoruz. Say.
3, 2, 1, zink.
Bir kişi gitti. Güzel güzel. Silinen bloklar artıyor. Şimdi 5'ten geriye say.
5, 4, 3, 2, 1, zoom.
Bunda nasıl hayatta kaldınız? Baksana şurası yok direkt. Bak bak. Burası direkt yok. Nasıl hayatta kaldınız? Tamam, 3'ten geriye say. Son 4 kişi.
3, 2, 1, zoom.
Oho! Güzel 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 güzel.
Bilmiyorum abi bunlar.
Hayır, nasıl yapabiliyorsunuz? Baksana şu boşluklara bak. Ben 20 kere ölmüştüm şurada.
Blok yok.
Tamam hadi sayın.
3, 2, 1.
Silinen blokları arttırdım.
Ah.
Ay, ortada blok yok.
<laughs> Bir şey.
Nasıl kazanıyorlar şu an bu durumda? Silinen blokları artık en üst seviyeye çıkartıyorum. Çok fazla blok silinecek. Hadi. Geliyor.
3, 2, 1.
Geliyor.
Allah! Nasıl?
Son 2 kişi kaldı. İkisi de aynı anda düşerse. Hadi 3'ten geriye say.
3, 2, 1.
Ve bitti. Bakalım kazananımız Pinkman oluyor. Şöyle iki kazananı buraya alalım mı? Evet, iki kazanan bu şekilde.
Bakın.
Birinci roundun, yani ana roundun kazananı Patados. İkinci roundun kazananı da Pinkman oluyor. Sizi tebrik ediyorum.
Biri Steve, biri Alex. Şimdi bence bunlar bir çaya çıksın.
Evet. Çaya çıkmak ister misiniz? Aga be, reddedildi.
Lan ben onunla çaya çıkarım.
Tamam, o zaman siz ikinizi çaya çıkarıyoruz. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu tarz videolara katılmak için Discord'a gelebilirsiniz. Yani bu tarz videoları zaten size alıyoruz ve Discord'da duyuru yapıyoruz. Videodan keyif aldıysanız abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.